Hadi! Konuşma sikerim tahtanı bak senin. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına, sizlerin kanalına hoş geldiniz. Kariyer devam ediyor. Ee, Osmanlı ve kendi sahamızda oynayacağız. Biraz korkuyoruz e, simülate etmekten ama e, simülate edeceğim yani. Olursa olsun simülate edeceğim. Çünkü iç sahada olan maçlarda kazanma e, şeyimiz, e, oranımız daha fazla diye düşünüyorum. Bir de böyle yaptığımız zaman genelde kazanıyoruz diye. Aa, Yusuf, Yusuf Yazıcı iyileşmiş. Lan sakat sakat. Daha yeni çıktı çocuk sakatlıktan. Acaba o şekilde mi oynattık çocuğu ya? Allah'tan sakatlanmadı bir daha. Allah'tan bir daha sakatlanmadı. Neyse hadi bakalım. Şöyle bir adamlarımız gelişimine bakalım. Ee, kontrat yapmıştık en son. O kontratlardan haber var mı? Ee, bilmiyoruz ama birazdan haber gelir herhalde. Ee, Kasımpaşa maçı var. Ne diyor? Sefa Yılmaz teklif dedi. Manyağa bak lan. <laughs> Adama <laughs> Uğur Demirok kabul etti. Ee, Abdülkadir Ömür de kabul etti. Ee, eyvallah. <laughs> Sefa Yılmaz'a bakar mısın? Bütün parayı veriyorum Sefa Yılmaz manyağına. Gelmiş ben yok diyor, bunu kabul etmiyorum diyor. O zaman sen Musa Nizam vereyim abi, sen boş ver Musa Nizam ne diyor? Şöyle ee, bütün parayı verelim Musa Nizam'a. Aynen üç yıl diyelim. Aynen Musa Nizam verelim bütün parayı. Manyağa bak ya, alacağı paranın haddi hesabı yok. Kafayı yemiş ya. Neyse. Şimdi evet e, kazandık. Abi bir dakika, dört puan fark gördüm ama Beşiktaş maçını yapmadım yoksa. Gençler kalsa aylık raporu e, Erdoğan görüşmeleri diyor. Ne yazık ki kötü önce e, kendisini sözleşmeyi imzalamayacağını belirtti. Diğer sözleşme istediği yakında takımı Erdoğan'ı belirtti. Kulüp için kötü haber. Erdoğan görüşmeyi yöneldi. Tamam, kendisi bilir. E, önümüzdeki transfer döneminde beni satın. Bıktım artık diyor. Vay. Koçum beni. Koçum benim. Aynen. Sen haklısın bak. Şu an var ya. Bilal, sana diyecek bir şeyim yok. Çünkü sen şu anda haklısın. Bu arada Beşiktaş maçını kaybetmiş sanırım ya da beraber kalmış. dört puan fark yapmışız. Ee, beraber kalmış demek ki. dört puan fark yapmışız. Kasımpaşa maçını oynayacağız şimdi. Kasımpaşa maçını kazanarak ee, ne diyor İngiltere? Abi bütün takımlardan teklif aldım. Türkiye'den almadım. Gerçi kabul etmeyeceğim ama Musa Nizam ee, tamam diyor. Kabul etti diyor falan filan. Bu da tamam. Kasımpaşa'ya karşı kendimiz oynayalım arkadaşlar. Çünkü deplasman maçı olduğu için biraz riskli bu. Ee, Zenit maçının ne zaman olduğuna bakmam lazım. Ona göre çünkü oyuncularımı maçtan çıkarmam lazım. Bakalım. Ee, Kasımpaşa, evet, daha Alanyaspor maçı var. Ondan sonra. Ondan sonra Zenit maçı var. Yani yorgunluk falan filan şeylerinden dolayı şöyle bakalım dedik. Deplasmanda Kasımpaşa. Hadi gaza geldim ya. Gaza geldim. Bunu da, bunu da şey yapacağım. Gaza geldim abi. Kusura bakmasın kimse. Fenerbahçe Yusuf mağlup olmuşlar.
iki bir be. iki bir. E, bu arada Torun penaltıyı kaçırmış ama ta- tamamlamış galiba. Umar'la Yazıcı atmış. Yalnız Yusuf Yazıcı geldiğinden beri hemen e, yine sahneye çıkmaya başladı. Antrenmanlarımızı yaptıralım. Alanya maçını e, şu anda bekliyoruz. Ondan sonra Zenit maçı var. Aslında bizim için önemli olan Zenit maçı. Ama yine de ne olur ne olmaz biz e, ipi sağlam bağlayalım arkadaşlar. Şimdi e, oha bir dakika. Bu sefer de altı puana çıktı. Beşiktaş yine puan kaybetmiş arkadaşlar. altı pardon Beşiktaş. Aynen Galatasaray bir de yakalamış Beşiktaş'ı. Müthiş şeyler oluyor şu anda. İstediğimiz harika şeyler oluyor. Alanyaspor'a biraz yedek kadroyla çıkmamız lazım. Çünkü e, Zenit maçı var biliyorsunuz. Alanyaspor'a yedek kadroyla çıkacağız. Biraz daha yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkacağız. Bu formayla oynayacağım bu sefer. Normalde bu formayı biliyorsunuz çok sevmiyorum. Beyaz formayı daha çok seviyorum ama bu sefer bu formayla oynayacağız. İşte evet bu olmasın. Şöyle geç saatte şöyle olsun arkadaşlar. Tamam. Ee, takım yönetimi bu değil, bu değil, bu değil. üç defans, üç defans, üç defans, üç defans. Tamam, çok güzel. Şimdi e, Boateng'in yerine Kluivert. Tamam mı? Ya da Bilal. Umar'ın yerine Kluivert. Castillo'nun yerine Yusuf Erdoğan'ı koyayım. Biraz oynasın belki hoşuna gider. Ya da boş ver ya, oynamak istemiyormuş. Gitsin o zaman. Yusuf Erdoğan elimizden kaçırdık arkadaşlar bu arada. Kötü oldu bu. E, defansa baktığımız zaman Romano, e, bizim Zeyn, e, şey Nijo, Uğur Demir'in Durica oynasın. Çünkü e, sonuçta Durica bir türlü e, şey yapabilir. Akbaş oynasın ve Romano'nun yerine Musa Nizam oynasın. Sol bekliyor gerçi ama. Pereira nerede benim Pereira'm? Pereira oynasın burada da. Bu da hızlıdır çünkü. Abdülkadir Ömür, Onazi, Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı'nın yerine e, bizim çocuk nerede? Altan Yiğit. Oha, Göçek diye bir oyuncu var. Altan'ı o kadar şey yaptırmamıza rağmen bu çocuğun şeyi şu anda daha iyi. Abdülkadir Ömür. Onazi'nin yerine Guidi. Abdülkadir Ömür e, oynasın. Kluivert, Bilal, Ademilson, Castillo. Castillo da olmasın. Ademilson'un yerine oyuncu var mı? Ademilson'un yerine oyuncu. Umar'ı oynatabiliriz ya. Çünkü ee, kalsın şimdi Ademilson. Dinlendiririz. Bilal Başa, Göçek. Evet arkadaşlar, inanılmaz kötü bir kadroyla çıktık ama e, şunları yedek, yedeğe almam lazım. Ne olur ne olmaz diye mesela. Yo tamam, hepsi varmış zaten. Umar burada, Boateng burada, Castillo burada. Hepsini tekrar sokabiliriz. Evet, e, kötü, çok kötü bir kadroyla çıkıyoruz Alanyaspor'a karşı. E, çok tehlikeli bir takım, kontra atak takımı. E, ama biz e, bir tane gol bulup onun üzerine yapmamız lazım. Çünkü Avrupa maçı bizim için çok önemli. O yüzden de çok e, kasmamak lazım arkadaşlar. Puan farkını altıya çıkardık.
Everyone has their own ideas about who's going to win it.
Artık bu puan farkı altı olduktan sonra buradan şampiyonluğu vermeyelim.
I must say it looks very difficult to predict to me.
Bilal haklı olarak bize tepki gösterdi.
Well, the halfway stage, we thought it'd be close.
Ona yüzde yüz katılıyorum. Bilal'e haksızlık yaptık bu sezon.
That's how it's panned out.
Ama kusurumuza bakmasın.
One of the best title fights I've seen in a long time.
Bilal bundan sonra oynayacaksın oğlum. Bir şekilde oynatacağız seni.
Well, this is how the home team shape up.
Durika.
Now Ademilson.
Yusuf'a atın. Hadi oğlum Yusuf bir gol mor atarsın. Belki kendine gelirsin lan. Belki tekrar dersin ki ben görüşmek istiyorum. Vazgeçtim dersin. Yusuf Erdoğan. Koçum benim be. Yusuf Erdoğan.
Here's a chance to attack.
Baktı içeri. Güzel bir orta. Bir kafa. Gelmedi kafa.
Played with it well defensively.
Şimdi orada Abdülkadir Ömür var.
Got a shot on now.
Abdülkadir Ömür. Aman tanrım.
Now they've got to defend the corner. It's all about discipline.
Aman tanrım. Müthiş bir şut çekti. Bilal mi vurdu lan?
It's the old cliche, isn't it? Class is permanent. He's got the class, but form is temporary, and the good form has certainly deserted him in front of goal.
Abdülkadir değil miydi vuran? Göstersin bakayım bir daha. Neyse göstermiyor.
Well, it has, but you've got to be brave. You've just got to keep getting yourself in there.
Bilal'den güzel bir orta. Vurun çıkın kafayı Zeki Akbaş.
Wonderful work from the goalkeeper again with the head.
Zeki Akbaş. İkili sıkıştırma, üçlü ama her zaman olduğu gibi Durika kaç yaşına gelirse gelsin o müthiş omuzu vurmaları her zaman var yani sahada.
Wagner Love came in with a challenge and the ball broke free. Saw it coming. They've got a great understanding with their passing.
Abdülkadir Ömür. Havadan müthiş pas. Abdullah Apo'dan, Kluivert'tan şimdi onu da yukarıya. Orada Göçek var.
Well, good through ball.
Vur oğlum bitir maç.
Behind off the frame of the goal.
Ya mükemmel bir pozisyon. Nasıl harcarsın Yusuf bunu ya? Ya bunu nasıl harcarsın? Ulan şerefsiz bilerek mi? Lan bilerek mi atmadı yoksa?
They've lost the ball now, and the opposition can get at them.
Abi Durika izin ver. Abi Durika'yı geçiyor adam. Nereye kadar?
Tip it. Now Ademilson.
Abdülkadir Ömür'den müthiş pas. Şimdi Yusuf Erdoğan.
They've got a great understanding this team.
İçeri doğru sıyrıldı Yusuf.
Just look at the passing.
Yusuf içeri doğru giriyor. Yusuf ondan da sıyrıldı. Yusuf Erdoğan. Penaltı vermedi.
He's got that and cleared the ball away and saved his side from a, a difficult situation.
Bizde bizde bizde. Havadan at şunu. Hızlı çıkalım. Guidi. Oo, Guidi'den müthiş hareket. Aldı şimdi. Bilal Başaşıkoğlu. Tekrar Guidi'nin önüne. Guidi'den yukarı.
There's some potential in this move.
Şimdi Ademilson. Çarpışıyorlar orada. Üçlü sıkıştırma. Ama gelmedi. Ama Kluivert geldi aldı.
Good interception.
Kluivert içeri baktı. Şimdi Bilal'e. Bilal baktı kaleye. Bilal.
It's on.
Bilal. Bilal. Out attı Bilal.
Trabzonspor will have a corner now.
Gelin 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 sakin. Çok güzel oğlum. İçeri doğru baktı Yusuf. Yusuf sıyırmaya çalışıyor. Penaltı vermedi İtalyan. Ben de. Aferin Guidi.
Good reading of the play by the defender.
Guidi'ymiş Guidi.
Lost the ball as well. Well, they've got to work hard to try and get it back.
Kluivert'tan müthiş pas. Ademilson. Yürü benim oğlum.
Good position. They've worked this attack very well.
Ademilson. Offside yok. Ademilson ceza sahasında.
Dangerous position now.
Ademilson bitir artık. Allah kahretsin, yine atamadık.
Looking for the lead.
Yine atamadık.
Goes to goal kick.
Yine atamadık ve yine atamadık.
Fairly close. Ref's gone back to deal with that earlier incident. Yellow card.
Bu ne ya? Kart veriyor Guidi'ye.
He's one of my favourite. I'd be surprised looking at the talent on view.
Yeah, you don't normally get two games the same, and as you say, there's uh, there's enough players out there to break the deadlock.
Harikasınız be. Harikasınız be. Vur şuna be.
Shot on! Brilliant football from this team.
Abdülkadir Ömür. Adamsın be. Ab Abdülkadir Ömür koçumsun be.
Trying to tackle here, and he's done that.
Ya hocam böyle bir şey olamaz ya.
Attack here. Probing away. Trying to find room for a shot, maybe.
Ya yok böyle bir şey ya.
Shot! Very goal that could give them the lead.
Adam çarpa çarpa gidiyor ya. Uzun kim var bizde uzun? Şuraya doğru atalım bakalım. Guidi uzuna benziyor. Durika varmış, tamam. Sakin ol Durika. İlk yarı bitecek hadi. Haydi hızlı oğlum. İlk yarı bitmeden bir gol. Oha hocam.
Tamam, ilk yarı sıfır sıfır.
Well, that is half-time, and the score.
İyi oynayan taraf biziz. Golü bulması gereken taraf da biziz. Şu anda iyiyiz. Sıkıntı yok. İkinci yarıda inşallah bir gol atacağız. Gol atamazsak maç sıkıntıya girer çünkü. Şu Ademilson arkaya koşu yap yok mu ya? Hadi bakalım. Atmamız lazım arkadaşlar. Gol atmamız lazım. Çünkü altı puan fark var.
And we've got another forty-five minutes to go, and uh, set your watches, off we go.
O puan farkının kapanmaması lazım son haftalara girerken. Rahat oynamamız lazım son maçları yani. Sakin olun.
He spotted a teammate, and he's got the technique as well as the vision to switch the play.
Güzel. Güzel güzel güzel. O yarı sahaya kontrol şey kabul ettirelim maçımızı. Şey oyunumuzu.
Attacking well here.
Buydu.
Well, they're building steadily here, working away.
Oynadı. Şimdi Yusuf Erdoğan'dan ceza sahası içine.
That's great defending there, stopping that attack.
Vuracaklar mı? Vurmaları lazım, vurdular. Gassama.
For a throw.
Hadi hadi hadi, gol geldi, gol. Gol geldi. Yusuf Erdoğan aldı Ademilson'a.
Nice through pass.
Ademilson bunu at artık.
Ademilson!
Abi böyle bir şey olamaz. Adam nasıl ayağını koyuyor ya?
Corner here because of that deflection.
Paslaşarak kullanacağız. Ceza sahası içi. Baktı Abdülkadir Ömür. İçeri doğru. Ademilson var orada. Ademilson.
Ademilson.
Yeter artık. Olmadı. İkinci pozisyon gol. Göçek. Göçek, Göçek, Göçek. Koçum benim. Koçum benim. Göçek be. Melih Göçek be. Melih Göçek miydi onun adı? Peter Cech golü yedi. Peter Cech golü yedi. Ademilson yeter artık dedi, vurdu. İkinci pozisyon. Göçek vurdu, gol attı Göçek. Koçum benim, aslansın. Atilla Göçek. Eyvallah Atilla. Gençlere şans veriyorum abi. Kusura bakma. Ama Ademilson. Ademilson nasıl unuturum ben? Ade çık yavrum. Çık dinlen. Kim girecek senin yerine? Uf, Altan Yiğit'i koyacağım abi. Yapacak bir şey yok. Altan Yiğit. Yapacak bir şey yok. Adamların dinlenmesi lazım.
Yeah, they're moving the ball about better, Martin. Certainly getting good delivery
Şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle bir şey. Kluivert gelsin bari buraya. Altan sağ kanada geçsin.
in from those wide areas. The much stronger side.
Hadi şimdi skoru koruyalım.
Well, the game can be influenced so often by such little private game between the two of them.
Çok güzel. Aha. Aha. Yusuf Erdoğan.
The shot's up! Shot blocked here.
Yusuf baktı.
Nicely played through ball.
Göçek. Bir daha vuracak mı? Göçek korner yaptırmaya çalışıyor sanki. Aynen öyle. Şimdi ceza sahası dışına. Orada kim var? Guidi. Guidi'den tekrar Yusuf Erdoğan'a.
Working hard just to see maybe a sight of goal.
Yusuf Erdoğan içeri baktı. Sıyırmaya çalışıyor. Yusuf orada tacı aldı.
Out of play for a throw.
Dakika altmış.
Could be dangerous.
Yusuf Erdoğan. Ceza sahası dışı. Guidi baktı. Oo!
Strongly.
Ne? Ne?
It's nicely worked until that point when it broke down.
Lan tam friki aldım koydum çocuğu diyorum.
And now they've got to try and regain possession.
Yürü be. Yürü be oğlum.
That's a fine tackle.
Yürü be oğlum.
Yeah.
Dön aşağı. Kluivert.
Yeah, well, he's proved me wrong.
Patrick Kluivert. Aldı, geçemedi. Aman çocuklar yapmayın.
Wagner Love. They've linked up well.
Hayır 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 hayır. Yes! Uğurcan Çakır!
Makes the save.
Uğurcan Çakır! Koçum benim. Hadi be.
This is an exercise in patience as they try to get an opening.
Hayır hayır hayır. Aman oğlum.
You see a substitute coming on to be waiting here.
Yürü oğlum. Yürü oğlum Altan Yiğit. Altan Yiğit'im benim. Yürü koçum. Harikasın. Şimdi aşağı. Müthiş paslar. Ah be, ah be.
Cut off by the defender.
Hayır hocam yani evet aynen çekiyor hocam ya. Lütfen. otuz altı yaşında. Aklı başında.
It's a fine strike, but not quite what he was hoping. There's some potential in this move.
Müthişsin be. Yürü oğlum. Yürü koçum.
No reason to stop the game for the referee then, and he's read the play well.
Harika. Oyna içeri Guidi'ye. Guidi ceza sahası oynadı.
From the
Bilal vuracak. Ah be oğlum vur be Bilal be.
knocked away long.
Trabzon taraftarları artık ikinci golü bekliyor.
Play on now.
Çünkü onlar tabii ki futbolcu hoca olmadıkları için Şampiyonlar Ligi bilmem ne bunları önemsemedikleri için.
It's a terrific effort by the home side here. They've just kept their noses in front when they had all the...
Şimdi ceza sahasına Göçek. Nereye? Ne yapıyorsun oğlum?
Take the chance with the shot.
Ya oğlum ceza sahasının içine pas veriyorum. Manyak gitti ceza sahasının arkasındaki adama pas verdi ya. Göçek. Hocam.
Comes in with a tackle.
Kusura bakma hocam.
Referee's given the free kick.
Kırmızı kart verirsen ver yani.
He's fair play this late in the game.
Yapacak bir şey yok. He. Bize gelince direkt kırmızı değil mi?
Well, it's a sending off, and that's going to spoil their day here. It might not change the result, though.
Well, I don't know what was going through his mind there. His team are, are heading for the win. Didn't need to go for that challenge.
Aman çocuklar. Buradan vermeyelim. Aman çocuklar. Aman.
The goal!
Of. Of.
I think he got the headlines in his...
Allah'tan saçma sapan bir vuruş.
Especially if they lose this game.
There's good progress with this attack.
Harikasın. Guidi. Lan oğlum benim attığım yere attı. Ben oraya mı atıyorum ya?
Trying to trust his goalkeeper's footwork here with a back pass.
Ben oraya mı atıyorum ya?
Still trying to equalise right into the closing moments here with this attack.
Hayır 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 kale. Aman.
The number's gone up as far as added time is concerned.
Alti. Aferin Alti.
It's four.
Bitir hocam.
Here, not happy with that.
Hocam bitir.
They prefer to hear the final whistle, maybe a reflection of how the game's going.
Hocam bitir yoksa ben seni bitireceğim. Hocam bitir. Offside.
Well, let's have another look at that, because it was a very, very tight call.
Offside. Alti.
They were in otherwise.
Sen de.
When I saw it, first time of asking, I thought he was on, you know, but looking at the replay, what a good decision from the linesman that was.
Yürü Alti. Senin top kontrolüne... Bitti hocam.
Junior Fernandez.
Hocam bitti. Bitti. Alanya'yı geçiyoruz bir sıfır.
Referee's blown his whistle and the game has ended one nil.
Yedeklerimizle, çocuklarımızla, gençlerimizle Alanya'ya geç.
This will go down as one of the great wins today.
Hocam tebrikler. Eyvallah hocam, nasıl koyduk? <laughs> Diyoruz hocaya. Ve gençlerimizle bir futbol şöleni izleterek geçiyoruz. Şimdi sırada Zenit var. Şimdi sırada Zenit var. Zenit'e bir Osmanlı böreği tattıracağız. Kol böreği tattıracağız inşallah. Haydi bakalım.
Hadi oğlum hadi hadi hadi. Güzel antrenman istiyorsun he? Hadi bakalım Uğurcan, geliştir kendini çakal Uğur. Geliştir. Abdülkadir ya Rami'ye ya da un kapanına gidelim. Abdülkadir Ömür gelişmeye devam ediyor. Koçum Abdülkadir Ömür. Trivel Abdülkadir. Biliyorsunuz ki geçen e, Zenit maçından sonra Trivel Abdülkadir ünvanını aldı Avrupa basınında. Müthiş bir oyuncu gerçekten. Deplasmanda Zenit'e karşı oynuyoruz. Oo, Mircea Lucescu genç Kluivert için güzel sözler söyledi. Bakalım ne demiş? Mircea Lucescu Trabzonspor takımı genç santraforu Justin Kluivert'a duyduğu hayranlıktan bahseden on sekiz yaşında ümit vadeden e, forveti basın bir toplantısında açıkça övmüş oldu. Bu konuda açık konuşalım. Kluivert harika bir genç forvet. Her teknik adam onun gibi oyuncuya çalışmak ister. Ben de farklı değilim diyor. Vay koçum benim be. Kluivert ha tabii ki. Aferin Kluivert, bundan sonra sen oynayacaksın. Şerefsiz bile oynamayacak. Sen oynayacaksın. Güzel. Rari rari do. Bu forma uğurlu geldi. Bu formayla devam ediyoruz. Dido anam Dido. Bir dakika. Dido. Beyler arkadaşlar ilk maçı skor önümüzde olduğu için üç e, defansa çıkacağız. E, Castillo. Talimatları var mı bunların? Abi yok böyle bir şey ya. Bunların niye hiç talimatı yok ya? Tamam. Bu kadro. Onazi, Okay Yokuşlu, Yusuf Yazıcı, Ademilson, Castillo, Umar. Ee, Bilal yorulmuş zaten. Bunların hepsi yorulmuş. Abdülkadir de yorulmuş. Hepsi bunların yorulmuş. Boateng, Kluivert yorulmuş. Yusuf yorulmuş. Yorulmayan bir Boateng var oğlum. Yedeklerde. Boateng, Yusuf. Buradan girecek kimse yok mu? Ee, Zeki Yavru. Vallahi hepsi yorulmuş. Altan Yiğit az yorulmuş. Kluivert da girebilir. Boateng yorulmuş. Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Evet. Oyun ayarları akşam maçı olması lazım. Aynen yirmi. Yağmurlu diyor. <laughs> Tabii ki açık. Yağmurlu yer miyim ben numaraları? Ben bu oyunun numaralarını yer miyim? Yağmurlu. Ben pas vereceğim. Adamın önündeki top seke seke yetişemeyecek. O pas verecek, o yetişecek. Yok ya. Yer miyiz la bu numaraları biz? Haydi bakalım.
The home team job in the first leg.
Türkiye'nin gururu ol.
Now uh, they're here in the away leg.
Türkiye'nin gururu ol. Yıllarca oldun. Yine ol Trabzonspor.
Are they good enough to hang on to the win that they got in the first leg?
Zenit taraftarları, Mircea Lucescu'nun takımı Zenit.
It will be tough for them.
Gerçekten müthiş hazırlanmış.
Strong at home here, this team, so I think defensively they're gonna be uh, right at it.
Tribünleri de güzelmiş ha. Biz bugün burada iki birlik avantajımızı, ama o golü yedik ya, o kötü oldu.
And Zenit will line up this way for this game.
bir sıfır onlar eliyor çünkü. Ademilson aldı. Yusuf Yazıcı sol ayağını affetmez.
Well, John.
Yusuf Yazıcı affetmez sol ayağıyla. Affetmez. Neredeydin oğlum sen? Neredeydin? Sakattın sen. Sen sakattın sen.
<laughs> Sen sakatken biz neler çektik Yusuf. Biz neler çektik Yusuf.
Lacey high and no keeper could
Ademilson, Yusuf sol ayağındayken affetmez. Ölüm vuruşunu koydu Yusuf be. Koçum, çocuğum, evladım, doğurduğum benim be.
And when you look at the aggregate score, three one.
Yusuf'um benim be. Abi bu Yusuf'a kimse bundan sonra hareket yapmayacak.
Javi Garcia.
Turu getirdi Yusuf. Trabzonspor erken buldu golü. Şu anda dünya basını şokta. Rusya basını şokta. Ne oluyor diyor. Lucescu'ya çok güveniyorlardı ama erken gelen golden sonra bir anda bir e, üzüntü, bir e, başkalaşım oldu.
Trying to find a way through here, probing away.
Şimdi Castillo müthiş geçti. Castillo içeri sıyrıldı. Şimdi oynadı.
It's a good idea with the pass.
Onazi, Ademilson, Ademilson.
Son!
Ya Ademilson ne oldu sana ya?
Gone for goal in style.
Ne oldu sana Ademilson?
Well, was expecting him to be wheeling away in celebration then.
Ne oldu sana ya? <laughs> Ne oldu sana? Paslaşarak başlıyorlar. Benden hiç korkmuyor musunuz? Hiç mi korkmuyorsunuz Castillo'dan? Aman Yusuf gel oğlum sen de. Ne olur ne olmaz.
Good pass.
Oraları savun sen. Alırsanız bir kontra atakla atıyoruz. Al, at, atıyoruz. Hadi hadi hadi. Hadi.
Strong challenge.
Çok güzel. Yürü benim umarım. Yürü benim umarım. Yürü benim umarım.
Into the attacking third. Looking for an opening with some good control build-up.
Çok güzel. Onazi. Ademilson. Ah be, orada bir frikik alsaydım.
Mauricio came in with the challenge and the ball broke free.
Yusuf Yazıcı'nın yönüne. Yusuf.
Some potential in this move.
Yürü koçum benim. Döndü Yusuf. Ademilson'a.
Now Evanilson.
Ademilson aşağı. Oynadı.
Oh, it could be over.
Onazi. Castillo bitiremedi maçı.
Oh, well saved.
Bitiremedi maçı. Castillo maçı bitiremedi. Orada uzunlarımız var mı? Var. Şöyle güzel bir orta gelir mi? Gelir. Güzel bir orta. Çıktı, kafayı vurdu. Direkten. İkinci pozisyon. Uğur. Karambol. Ademilson. Abi Ademilson yine sektirdi. Şey yaptı ya. Iskı geçti. Oğlum ne oluyor Ademilson'a ya?
That's a great interception.
Castillo şimdi. Castillo. Castillo omuzu koyuyor abi.
The referee's letting it go. The referee has blown.
Heh.
He's given the free kick.
Uzak muzak abi. Yusuf Yazıcı var bende, vurur. Haydi Yusuf. Vay, yanlış yere baraj koyma he. Tamam. Ben de böyle vururum. Hadi Yusuf'um benim be. Vur şuna. Bitir şu maçı. Yusuf Yazıcı da müthiş.
And the goalkeeper's won it.
Hadi be, son anda fazla falso aldı.
Right behind.
Güzel. Güzel geçiyorlar ama orada Pereira mı var?
Good forward play from them.
Biri var bende. Pereira abi.
He's got his tackle in.
Pereira'ya geçemezsiniz. Babyler, babyler.
Ball's gone out now.
Periş var orada, Periş.
Domenico Criscito. And the cross coming in.
Aman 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 Uğur. Abi Uğur ya. Uğur derin dondurucu ya.
Castillo.
Yürü oğlum Ademilson. Koçum benim yürü be. Yürü be, madem yapamıyorsun bazı şeyleri başka şeyler yap. Ademilson. Ademilson uçuyor.
He's coming forward with some danger.
Ademilson uçuyor. Ademilson.
And they've cut it out. That's cleared out of play.
Kır artık şu.
It'll be a corner.
Kır artık orucunu boz artık. Orucunu boz. Ramazan'da da değiliz. Ne oruç tutuyorsun anlamadım ben seni ya.
Boz artık şu orucu be.
Good piece of defensive clearance.
Şu gol orucunu boz be. Ben hani çok zorlu geçeceğini düşünüyordum ama üzerime bile gelemiyor şu anda Zenit. Benim için çok iyi oldu tabii. Ademilson şimdi aldı. Omuzu koydu. Şimdi ceza sahasında Okay vur bitir.
Opportunity now.
Bitir! Bitir lan Yusuf.
Plenty of space
Allah kahretsin seni Castillo. Boş kale nereye vuruyorsun ya? Boş kale nereye vuruyorsun ya?
in the wider areas here.
Vallahi her şey bitti diye düşünüyoruz ama bu oyun yani her şey yapabilir.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
O yüzden dikkatli olmamız lazım. Nijo sakin. Nijo.
And the
Nijo aman aman aman. Hızlı hızlı hızlı, aşağısı bomboş. Aşağısı bomboş. Aldı Castillo. Geçmeye çalışıyor. Castillo müthiş hareketle sıyrıldı Castillo. Ondan da sıyrıldı. Castillo bundan da sıyrılmaya çalışıyor. Castillo neler yapıyorsun neler. Kartını göstertiriyorsun. Garcia, Hector Parreira. Garcia gördü sarı kartı.
It's a yellow card, and it was a certain yellow card, wasn't it?
Javi Garcia. Oradan kaleye mi vuracağım?
Yeah, I think so.
Hayır, Yusuf Yazıcı'ya vereceğim.
Looking back on it, he had no choice at all.
Yusuf Yazıcı delirdi mi? Vuracak mı? O mu vuracak? Yusuf Yazıcı geçmeye çalıştı. Geçemedi.
Got the ball now under control.
Guardado, Cuadrado'yu. Hocam ilk yarıyı bitirebilir misin?
It's looking good, this move.
Hocam bitirebilir miyiz ilk yarıyı? Hocam. Hocam Nijo izin verme.
Working hard just to see maybe a sight of goal.
Ya Okay sen insan mısın? Nesin sen? Sen nesin Okay sen?
That's half time.
Sen nesin Okay? Adamımsın benim sen. Atletico Madrid maçını sürekli bize gösterdiği için acaba biz Atletico Madrid'le mi eşleşeceğiz bilmiyorum ama artık bu saatten sonra iki gol yememiz lazım.
Teams lined up ready to go for the second half of this Champions Cup.
iki gol beraberlik yapar. Öyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Looks very encouraging.
Zenit yavaş yavaş gelmeye başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş kendini hissettirmeye başladı takım.
Turn pass. Good position. They've worked this attack very well into a quite a dangerous position now.
Dediğim anda aman aman çocuklar yapmayın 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 yapmayın.
They've opened it up here.
Aman!
There for the taking.
Boş kaleye atamadılar. Boş kaleye atamadılar.
Can't believe what I've seen there.
Ama dedim size Zenit şu anda kendini hissettirmeye başladı dedim.
How did he miss? It surely isn't, though.
Ve boş kaleye inanılmaz bir gol kaçtı. Bu bizim için bir ders olsun bize. Umar top istiyor. Bize bir ders olsun. Biraz şımardık nasıl geçtik bu tur diye ama hemen bunun bir intikamını, intikamı diyorum. Bunun bir uyarı olarak algılayabiliriz.
Castillo.
Castillo şimdi sıyrılmaya çalışıyor yine. Yürü Ademilson.
Now Ademilson.
Umar. Ade.
There's some potential in this move.
Harikasın. Yürü. Artık sen ne...
Shot!
Ya madem, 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 madem gol atamıyorsun.
It's in! Moment for them. They've got a firm grip on the game now.
Sen şu anda benim gönlümü fethettin be. Madem gol atamıyorsun ama yapmış olduğun müthiş hareketlerle bari gol attır be.
They're two ahead. Just looking at that deflection, of course, defenders do get attracted to the ball.
Koçum benim, aferin benim be. Umar Castillo, şey Umar Castillo diyorum.
Might have been better just letting it go.
Umar ve Ademilson'un mükemmel futboluyla gol geldi. Müthiş hareketler. Ademilson artık burada e, şeyini tamamladı. Ve Boateng'e birazcık artık yer verme şansımız, e, yer verme.
Yeah, there's an argument to say that. I think the goalkeeper behind him is...
Into this attack.
Buradan üç puanla ayrılıyoruz.
Home team ready to make a change.
Hem ülke puanımızı ilerletiyoruz hem de turu geçerek gerçekten güzel işler yapıyoruz.
Giving the ball away now. Attacking well here.
Uğur Demirok dediğim anda Joao Pereira her zaman olduğu gibi her yerde.
Good interception.
Ceza sahası içi çok tehlikeli bir oyuncu. Uğur Demirok yine orada.
No cross, good block.
Şimdi Umar'a doğru oynadı. Umar bomboş. Umar Abinu. Umar'ın ayağını kırmaya çalışıyor.
Tackle here.
Öyle mi? Öyle mi? Siz ayak kırmaya çalışırken biz ayak kırıyorduk.
Intercepted well.
Kelpeten Ali'ydim ben.
It could be a chance.
Ibanez be. Koçum benim be.
Shot blocked here.
Forma şansını az buluyor ama yapıyor yani.
They're going to get a corner here because of Kerzhakov.
Aman.
The shot gets blocked.
Aman.
From one side to the other. Well, you don't see that so often. Just gliding past him effortlessly.
Hadi orta mı açıyorsun? Ne açıyorsun aç ya.
Trying to switch on the... Uh, and shoots!
Uğurcan var orada ya.
Good stop here.
Hale. Gitmeye çalışıyor. Nereye gittiğini o da bilmiyor. Joao Pereira çünkü sırtında onu kemiriyor resmen.
Kerzhakov.
Kerzhakov. Maruka Kosko. Umar Abiru. Şimdi oynadı Yusuf Yazıcı'ya. Oynadı Boateng.
Boateng.
Boateng aldı. İçeri doğru silmeye çalışıyor. Boateng'in sırtına bindiler. Castillo doğru attı. Castillo aldı.
On the attacking third.
Castillo geçmeye çalışıyor. Harika hareketler Castillo'dan. Ceza sahası dışında arkadaşı var mı? Var. Şimdi içeri.
Working hard just to see maybe a sight of goal.
Şimdi dışarı. Joao Pereira aldık. Neler yapıyoruz orada bilmiyorum. Onazi baktı kaleye. Boateng vurdu kaleci.
Shot! Great stop.
Oscar Lodigigin Korikakin Marukasiara Pariaya Yarakaro.
Conceding the corner, now they've got to deal with it, the defence.
Müthiş. Gerçekten babası sekiz yaşındayken nasıl demiş, o da iyiyim demiş. Gerçekten inanılmaz bir hayat hikayesi. Aldı. Ölüm vuruşu Umar'dan.
That's not a good corner at all.
Sinirlendi Umar.
It's a chance.
Futbolculara, futbolcuların hakkını çekecekler.
Javi Garcia.
Ondan sonra futbolcuların performansı düşürmek için çakallar. Ama yer mi bizi futbolcular?
Looking good, this move.
Yer. Dün akşam kare gitmiş hepsi. Vaa Zenco.
Well, they looked promising there in that wide area, but the defender's done well.
Nijo Nijo. Aldı Yusuf. Yusuf yukarı doğru baktı. Şimdi oynadı. Oraya aşağıda müthiş bir pas, yürü oğlum Boateng.
Castillo.
Jermaine Boateng. Oo.
Defending there.
Ne? Abi Rus mafyası iş başında abi. Rus mafyası iş başında abi.
Javi Garcia.
He, uzun top he. He, İbanez ne yapacak onu?
They're in a good position here.
İbanez şunu becerir misin? Aa, öldürdüm.
Good pass, getting it forward.
He. Allah'ım ortaya bak ya.
And it's the goalkeeper's ball quite clearly.
Hızlı hızlı hızlı. Hızlı bir gol daha. Ülke puanı, ülke golü.
A wasted cross.
Yürü oğlum Umar. Yürü oğlum Umar Abido. Yürü koçum benim. Harikasın. Şimdi yukarı. Oradan bir daha yukarı. Fabian Castillo.
Some potential in this move.
Yeter artık.
Shot now!
Fabian Castillo.
Good try. A little too high.
Kaçırdık ama fark etmez. Her türlü aldık. Her türlü aldık. Kötü bir vuruş yaptı Fabian Castillo. Canı sağ olsun. Uaa! Maç bitti artık. İtalyan artık bakıyor. Ve turu geçen Trabzonspor. Trabzonspor çeyrek finalde. Şampiyonlar Ligi çeyrek finaline adımızı yazdırdık.
Referee has ended it. They are through in this cup game.
Adımızı yazdırdık. Adımızı yazdırdık. Evet, baştan aşağı ee, üstün olduğumuz bir maç oynamışız. Ve müthiş bir maç oynamışız. Gerçekten Trabzonspor olarak Çeyrek final adımızı yazdığımız için çok mutluyuz. E, aynen. Kimle eşleşmişiz? Atletico Madrid e, Juventus ikilisinden birisiyle eşleştik. Sonra zaten Real Madrid geliyor. Sonra Barcelona geliyor. Abi ne tarafa düşmüşüm? Bak öbür tarafta Paris Saint-Germain var. Leverkusen, Lazio, Monaco, Bayern Münih, Lyon, Manchester falan. Burada ölüm grubu. Neyse hiç fark etmez. Hepsini alırız inşallah. Çok teşekkür ederim izleyip zaman ayırdığınız için arkadaşlar. Ee, bu bölümde burada sona eriyor. Umuyorum ki beğenmişsinizdir ve keyif aldığınız bölüm olmuştur. Bir sonraki bölümde yeniden beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.